Çantasını arıyorum. Büyük tamir çantam var ya bu.
Ha, bilmiyorum. Selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizi böyle bir yerde karşılıyorum. Hep birlikte boya yapacağız. Yani biz babamla birlikte yazlığa boya yapmaya geldik. Siz de bugün bize katılacaksınız. Umarım sizin için de eğlenceli bir video olur. O zaman geçelim. Evet arkadaşlar, bizim boyama işlemimiz bitti. Tamamını sizinle paylaşamadım çünkü tamamını paylaşsam büyük ihtimal sıkılırdınız siz de. Umarım siz de bu videoyu sevmişsinizdir. Görüşürüz.